Görme engelliler müzikte yeteneklidir. Mesela işte görme engelliler çok güzel müzik aleti çalar ya da bir şeyler söyler, seslendirir gibi. Bu bize yorum olarak da gelmişti. Ne düşünüyorsunuz Recep Bey?
Bu yanlış bir genelleme. Zaten genellemelerin hepsi yanlış.
Hepsi yanlış da.
<laughs> Bu, bu dair tüm genellemeler <laughs> yanlıştır.
<laughs> Peki bir şey soracağım.
<laughs>
<laughs> Sen çok güzel türkü söylüyormuşsun, doğru mu?
Evet, şi- hayır yanlış.
<laughs>
Arkadaşlar bu maddeyi e, zaten yanlış olduğunu kanıtlamak için şimdi bir tane şarkı söylemeyi düşünüyorum.
Çok söylüyorlar da. Gerçekten mi?
<laughs> Hayır ya.
Ne, neyi söyleyeceğim?
Yok yok söylemeyeceğim.
<laughs> Lütfen söyle.
Hayır.
Lütfen.
Hayır ya.
Ama aşkım.
Arkadaşlar bende müzik kulağı denilen şey hiç yok. <laughs> Bende hiç yetenek yok. Ayşe kendinde olduğunu düşünüyor.
<laughs> Olduğunu düşünüyor diyor ya.
Ya, ya vardır canım. Yani hani bende yok. Ee, bu e, yanlış bir genelleme. Bunun kaynağını benim açımdan bence kaynağı şu. E, genelde filmlerde falan, eski Türk filmlerinde falan vardı böyle çalanlar veya e, eskiden okullara gidilip e, görme engelliler şarkılar söylüyordu. Farklı yerlerde şarkılar söylüyordu. Bu da böyle bir genellemeyi doğurmuş olabilir. E, Ama böyle bir şey yok. Görme engellilerin tümünün sesinin güzel olduğunu ve tümünün müzik çaldığıyla ilgili bir genelleme söz edilemez.
Yani ben kendimle ilgili, yani bu biraz da şeyden de besleniyor bence.
Hı hı.
Hani çok iyi duyarlarla da belki bağlantısı olan bir şey. Zaten oraya geleceğiz de. Ee, yani tabii ki hani siz nasıl mesela belli bir kişi işte bir şey çalıyordur, söylüyordur. Yani onun işte atıyorum kıvırcık saçlı her insan böyledir demiyorsanız aslında bu görme engelli kişiler için de böyle. Ee, şöyle ben aslında bir müzik aleti çalabilecek yeteneğe sahip olduğumu düşünüyorum. Fakat buna fırsatım olmadı. Sürekli akademik şeyler için uğraştım hayatım boyunca.
Aynen, bu senin görme engelli olduğun için değil.
Konudan sapma diyor şu an.
Yok yok hayır. E, bu senin görme engelli olduğun için değil. E, şeyden kaynaklanıyor. Bireysel e, yeteneğin vardı veya yoktu.
Ya aynen öyle. Hani o ondan kaynaklanıyor. Recep e, bunun da olmadığını söylüyor.
Yok yok ben olmadığını demiyorum.
Bence
Ben anlamam zaten. Olup olmadığını da anlayamam.
ya şöyle e, ya o az çok şarkı söylerken bile belli oluyor yani onun melodisini düzgün yapabiliyor musun diye.
Ha, yok yok öyle bir iddiam yok.
Yani bence de hani <laughs> o çok müzik kulağı denen şey çok fazla yok sende. E ama şöyle bir şey var.
Yani.
Mesela benim sesim o kadar kötü ki e, şarkı söylediğimde insanlar beni susturuyorlar. Bunlardan biri de Recep. Mesela bir gün bir şarkı söylüyordum. İşte bu şarkıyı kim söylüyor dedi bana. İşte atıyorum Sezen Aksu diye cevap verdim. Bana dedi ki bırak o söylesin <laughs> şarkıyı. Buradan şikayet ediyorum diyeceğim ama yani o kötü bir <laughs> sesim var. Dolayısıyla bir de bazen özellikle sesimi çirkinleştirerek falan söylüyorum.